Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekne soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarıçapları farklı olan türdeş küresel A ve B tahta parçaları yeterince derin su dolu kabın tabanında şekildeki gibi tutulmaktadır. Tahta parçaları serbest bırakıldığında su yüzeyine çıktıklarına göre bir iki üç ifadelerinde hangileri doğrudur? Arkadaşlar tahta parçaları su içinde serbest bırakınca yukarı doğru bir kaldırma kuvveti uygulanır. A'ya da bir kaldırma kuvveti, arkadaşlar B'ye de bir kaldırma kuvveti uygulanır. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Tahtaların hareketi süresince suyun yer çekimi potansiyel enerjisi artar. Arkadaşlar suyun yere göre potansiyel enerjinin formülü M G H'tır. M G H. Peki başlangıçta tahta parçaları alt tarafta, suyun arkadaşlar fazlalık kısmı yukarıda olduğu için kütle merkezinin yerden yüksekliği şurası ya da yüksekliği H kadar desem. Tahta parçalarını serbest bırakınca yukarı doğru çıkar. Şeklini şöyle çizelim arkadaşlar. Su yüzeyine ulaşıncaya kadar. Arkadaşlar küçük olanı burada, arkadaşlar büyük olanı burada. Suyun fazlalık kısmı şimdi alt tarafta olduğu için kütle merkezinin yerden yüksekliği arkadaşlar daha azalmış olur. Ağırlık değişmez. Suyun ağırlığı aynı. Ama kütle merkezinin yerden yüksekliği azaldığı için suyun yere göre potansiyel enerjisi azalır. Birinci ifademiz yanlış. iki. Su yüzeyine ulaşana kadar geçen sürede kaldırma kuvvetlerinin yaptığı işler. Arkadaşlar ağırlık aşağı doğrudur. Kaldırma kuvveti yer çekimi kuvvetine karşı bir iş yapar. Yapılan işin formülü arkadaşlar F çarpı X kadardır. Şurada e, kaldırma kuvvetinin yaptığı iş olduğu için F K çarpı X kadarlık bir iş olur. Kaldırma kuvvetinin formülü kaldırma kuvveti eşittir M batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Arkadaşlar aynı ortamda G aynı. Aynı sıvıda su aynı, yoğunluk aynı. Yalnız batın hacimler farklı olduğu için kaldırma kuvvetleri farklı, yapılan işler farklıdır. Büyük olan tahtanın arkadaşlar B'nin hacmi daha büyük olduğu için kaldırma kuvveti daha büyük, yaptığı iş daha büyüktür. İkinci ifademiz yanlış. Peki arkadaşlar sistemin veya cisimlerin e, mekanik enerjisi. Arkadaşlar tahtalar yukarı doğru çıkınca mekanik enerji şuydu. Potansiyel artı kinetik enerjisinin toplamıydı. K ve A veya B fark etmez arkadaşlar. Cisimler yukarı doğru çıkınca potansiyel enerji artar. F K G'den büyük olduğu için yukarı doğru çıktığı için e, net bir kuvvet olur. Kinetik enerji değeri artar. E, ikisinin de A ve B tahtaları mekanik enerjisi artar. Arkadaşlar tahtaların mekaniği arttığı oranda suyun da mekaniği azalıyor ama toplam sistemin mekaniği değişmiyor. Peki arkadaşlar ikinci ifade yanlıştı. üç. Su üzerine ulaşana kadar geçen sürede kap tabanı etkeden sıvı basıncı değişmez. Arkadaşlar sıvılardaki basıncın formülü şu yükseklik H kadar, tabandaki sıvı basıncı H çarpı D çarpı G kadardır. Tahtalar su yüzeyine ulaşıncaya kadar, yani şu noktaya çıkıncaya kadar yüksekliği değişmiyor, yoğunluğu değişmiyor, G değişmiyor, basıncı da değişmez. Peki arkadaşlar tahtalar suyun üzerinden çıktıktan sonra su yüzeyi düştüğü için basınç değeri azalmış olur.
Cevap şıkkı yalnız üç C'dir.